Merhaba arkadaşlar, ben İklima Ahmedi. Kastamonu Proje İmam Hatip Ortaokulu beş A sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayşenur Kabakulak, altı B sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Hiranur Yakar, beş A sınıfı öğrencisiyim.
Öğretmenimiz Çiğdem Yavuzoğlu ile birlikte bir, kedi, bir proje yapmaya karar verdik. Projemizin adı Akıllı Kedi Evi. Hayal ettiğimiz ev buna benzer olacak. Projemizin amacı hayvan dostlarımızın daha sıcak, daha temiz, yazın daha serin, suyu, maması, oyunu olan bir yuvaya kavuşturmak. Bu, e, bunu yaparken de elimizdeki imkanlarla daha kullanışlı, maliyeti düşük evler tasarlayacağız.
Evimizi O S B tahtaları ve normal tahtalar ile yapacağız. Bu tahtaların arasına ısı yalıtım malzemeleri kullanacağız. Ee, evimizin çatısını güneş panellerinin eğimini düşünerek yapacağız. Bu güneş panellerinden elde ettiğimiz enerjiyi havalandırma fanı ve ısıtmaya göndereceğiz. Ee, güneş panellerinde, güneş panellerini motora, motoru da fana bağlayacağız.
Ancak ısıtma sistemi için çalışma aşamasında fan ile birlikte Arduino kullanacağız. Yine Arduino programlamayı kullanarak otomatik mama ve su kapları tasarlayacağız. Okulumuzda bulunan üç D yazıcıdan ve Tinkercad programından yararlanarak mama kabı ve oyuncak aksesuarlar tasarlayacağız. Teknofest'te görüşmek üzere.
Teknofest'te görüşmek üzere.